Zamanla birlikte cildin yaşlanması, kolajen kaybı, aynı zamanda kilo alıp verme ve hatta mide küçültme ameliyatlarından sonra boyun sarkması en çok gördüğümüz sıkıntılardan birisi. Boyundaki sarkma problemleri genellikle otuz beş kırklı yaşlara kadar ameliyatsız yöntemlerle çözülebilmekte. Kırklarından sonra cildin artık elastikiyeti iyice bozulduysa ameliyatla mini boyun germe veya tam boyun germe işlemleri yapılabilmektedir. Boyun germe işleminin en büyük avantajı bu bölgede kas dokusunda korset platismoplasti yani boyunda sanki korseyle sıkılaştırmışçasına bir görüntü elde etmemizi sağlamasıdır. Boyun sarkması belirli bir aşamaya geldikten sonra artık ameliyatla düzeltilmelidir. Boyun bölgesinde yine basitçe sadece derinin gerilmesi değil, bu bölgede sarkan bağ dokusunun, kas dokusunun sıkılaştırılması, aynı zamanda derinin kulak arkası bölgesine gerilmesiyle net ve güzel bir boyun hattı elde etmek mümkündür. Boyun germe ameliyatı alt yüzle birlikte planlanabilir. Alt yüz ve boyun germede derin dokudan kas ve cilt dokusunun beraberce hareket ettirilerek kulak arkası bölgesinde fazla derinin çıkarılıp gerilmesi başarılı sonuçları meydana getirir. Boyun germe işlemi genel anestezi altında yapılan ve bir gece hastanede yatış gerektiren bir işlemdir. Ardından boyun bölgenizde bir hafta ila on gün kadar giymenizi gerektiren bir bandaj, bir korse bulunmalıdır. Bu bandaj ve korse sayesinde ödemler hızla gerileyecek ve iyileşme süreciniz kısalacaktır. Boyun germe sonrasında üçüncü haftada sosyal yaşamınıza dönebilirsiniz.